Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz canlarım. Şükürler olsun. Bugün bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Ben videomu ne zaman atarım bilmiyorum ama yine de çekmek istedim. Şöyle bayram kombinimi göstermek istedim. Aslında size daha önce çekmiştim. Üzerime giymeden çekmiştim. Şöyle bir şal yaptım üzerine ama ten rengimi çok bir açmadı. Çok bir hoşlanmadım ama yine de bugün bir değişiklik yaptım. İlk defa böyle çok açık renkli bir şal yaptım. Şöyle zaten elbisemle görüyorsunuz, içi aynı. Ona uygun almıştım. Böyle hazırlandık. Makyajımızı yaptık. Annemlerle gezdik biraz. Halama gittik. Anneannemlere falan gittik. Öyle biraz gezdik. Şimdi yemek hazırlığındayız. Yemek yapıyoruz. Dedim bir video başlatayım. Aynanın karşısında annem, babamla olsa şey yapıyor. Ne o? Çeşme bozulmuş, onu yapıyorlar. Öyle. Aynada annem şeyle silmiş herhalde aynayı. Yüzey ıslak mendille silince böyle iz kalıyor ya. Bakın iz kalmış. Kirli değil yani. Onu söylemek istedim. Öyle. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi o zaman vlogumuzun devamında görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Yusuf'un da kombin.
Yaptım.
Ya az önce ben açılışı yaptım. Ne giydin, ağzında bir şeyler var? Ha tamam. Bugün herkes hazır. Geziyor bakalım. Hava çok güzel. Yusuf arabayla aynı renk gibi göründü. Hava bir esiyor. Çok fena. Fena bir şekilde esiyor yani.
Var ya. Anne. Anne.
Annem bir de şey yapıyorlar. Zeynep'le ahırdalar.
Anne.
El salla. Bayram kombinasyonlarımızı gösteriyorum annem.
Bugün ben var ya bayram namazını burada kıldım. Şöyle kıldım. Şöyle kıldım.
Gözlükle bayram namazı mı kılınır anneciğim? <laughs> Annem bir de şeydeler. Ahırdalar. Herkes bir tarafta. Ben de salata yapacağım ama şey yapacağım. Çeşmenin bitmesini bekliyorum. Ne kadar çok su akmış. Annem gibi enerjisi bozuk, onu yapmaya çalışıyorlar. Ahıra girmişler herhalde. Hala akıyor. Damlıyor. O vallahi üşüdüm, esiyor. Elbisem ne kadar şeyde görünse kalın da bakın ince. Şey yani yazlık. Şöyle ama çok hoşuma gitti. Renk olarak, model olarak. Zaten siyah her zaman giyerim bilirsiniz. Şöyle de babetlerimi giydim altına. Bunu her şeye gösteriyorum. Bu babetlerimi geçen sene Kurban Bayramı'nda almıştım. Ayağıma çok dar gelmişti, giyememiştim. Bu bayram şu an biraz açılmış ve oluyor. Ten çorabı var tabii içinde, ayağım kötü görünüyor ama ten çorabım var. Ağaçlar çiçek açmış.
Tekrardan merhaba canlarım. Bugün bayramın 5. günündeyiz. Ben o gün sizlere video çektim ama köyde internetim yok, atamadım. Kaç gündür beni çok merak edenler olmuş. Hepinizden Allah razı olsun gerçekten. Bayram nedeniyle video atamadım. Hiçbir şekilde internetim yok. Kayınvalidemlerde yok. Annemlerdeki de çok geç atıyor, atmıyor. Biri mi geldi bir bakayım. Ben de ondan dolayı video çekmedim. O videoyu 3 dakikalık çektim. Sonra da şimdi çekip yükleyeceğim sizlere. Sesim biraz karardı çünkü köy biraz soğuk. Dondurma yemiştim bir de bayramın ikinci günü. Ondan dolayı biraz sesim karardı. Şuraları şöyle toparladık annemle beraber. Annem şöyle ineğe sağdı, sütü buraya koydu. Şöyle kayınvalideme süt ayarladı. Şunlar da bayat ekmekler. Onlar dışarı hayvanlara doğranacak. Şöyle süt ayarladı. Şu da çıtlık. Bunu dün bacımla beraber bahçeden toplamıştık. Arka bahçeden. Ondan sonra annem zaten yemiyor. Ben de yemek istemedim. Benim mideme dokunuyor. Kayınvalideme götüreceğiz. Şöyle. Oğuzhan'la abim de şey yapıyorlar arka bahçede. Amcamın asmalarını buduyorlar bakın. Bilmiyorum görünüyor mu size? Şöyle yakınlaştırayım. Normalde abim çektirmiyor kendini de. Böyle uzaktan bir şey olmaz. Şey yapıyorlar. Asmaları buduyorlar. Üzüm bağlarını. Anneminkini budadı Oğuzhan. Oğuzhan budama işini iyi yapıyor. Budadığı zaman hem üzümü iyi oluyor hem de yaprağı çok güzel oluyor. Geçen sene de budamıştı. Amcamgilinkini budadı mı hatırlamıyorum ama annemgilinkini budamıştı. Bayağıdır uğraşıyorlar. Netlemiyor. Şöyle yapalım en iyisi. Netleştirmiyor canlarım. Hava çok soğuk. Buz gibi. Annem de dedi kaç gündür video çekmiyorsun, kalk bir video başlat dedi. Ben de en iyisi sonuna eklerim dedim. Annem de teyzemle konuşuyor canlarım. Dün akşamdan buraları süpürmüştüm. Geceden. Bugün de dedim anneme sabah oldu mu şey olmuyor. Bugün süslü püslü çıkınca bugün böyleyiz. Ne diyecektim? Kameram oldu. Akşamdan süpürdüm gece Cansugül gidince. Mutfağı süpürdüm. Antreyi, bu odayı, oturma odasını bir de salonu süpürmüştüm. Şu mendil var ya nasıl iz bırakmış. Bakın mendilin izine. Kir değil ha vallahi, sonra yanlış anlamayın canlarım. Bakın. Mendil var ya, yüzey mendil. Annem ondan silmiş. O da hep iz kalmış. Öyle vallahi. Bizde durumlar böyle. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bizler buralardayız. Bugün evime gideceğim. Kaç gün oldu? Cumartesi gelmiştim. Bugün perşembe. Bugün evime gidiyorum. Gittiğim zaman direkt ilk işim sizlere video atmak olacak inşallah. Çektiğim videolarımı sizlerle paylaşacağım. Kaç gündür çünkü atmadım. Merak ettiniz sizler de.
Köyde anca yani anca gezdik bayram boyunca. Bu bayram 4 gün kayınvalidemlerde kaldım. Çünkü ona misafir geldim, onu ağırladık. Ertesi gün kayınvalidemin köyüne gittik. Kayınvalidem Niğdeli, orada onun köyü. Niğde'ye gittik. Orada gezdik. Ondan sonra aslında bir Nevşehir planımız vardı eşimle ama olmadı. Çünkü hava çok soğuk, çocuklarımız hasta olur diye düşündük. Gitmeyelim dedik. Bu bayramda kaldı yani. Ay, aslında gitmeyi çok istemiştik. Eşimin tatili çoktu. Benim kızlar ağlar. Öyle canlarım, şöyle eşyalarımı hazırladım. Zeynep Nisa yatağın üstüne sakız paketi atmış. Eşyalarımı hazırladım. Şunun üzerindeki de kirli çamaşırlar. Dün annemin burada iki makine yıkadık ama bunlar şeyli, beyazlı, hani ayrıyetten çamaşır suyuyla yıkanacak olanlar. Onları da öyle ayarladık. Bilmem saat kaç gibi giderim. Sizlere böyle bir video çekmek istedim. Şu çöpü bir atalım. O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlarım.
Zeyno, bu yarım videon ne? Başlangıç yapılmayacak buna. He. Şuradan çekin bari şöyle de.
Zeyno gel.
Şu çubukları.
Yine bu ucuk daha şey gelecek biliyor musun? Yükseldilecek pek alçak.
He, üzüm de oldu mu daha şey diyor.
Üzüm oldu mu nasıl kafamıza değiyor.
Kafam değiyor.
Almayacak, mecbur alacak.
Az daha yüksek olsa bunlar herhalde balkonu kapatır diye yüksek yapmıyorlar.
Ha, kapansın ne olacak da.
O zaman da oturuluyor ya yaz boyu burada.
Oturursun. O önünü görmeyince ne olacak şuraya mı? Görmüyorsun. Zeyno buraya gel.
İşte yeşilliğe karşı oturuluyor, iyi oluyor ama bak hele yemyeşil.
Nasıl yemişsin? İçine yatacağım bunu.
Anam videoda nasıl güzel çıkıyor bak hele.
Vallahi. Telefonlarımız pek iyi çekiyor ha. Girmeyin oraya.
Kameralar müthiş.
Ayaklarınız ıslanır.
Ayaklarınız ıslanır yine Yusuf. Dün de ıslandı annem, gelin bu tarafa.
Girmeyin.
Oğuzhan Usta, Yasin Usta böyle çalışıyorlar. Buraları.
Çalışmaya çalışıyor.
Evet, çalışıyorlar maalesef. Çalışıyor, çalışıyor dediğine bakma. Bunlar hep birdeydi şu üzüm çubukları. Şöyle yillerde yatıyordu. Yukarıya bağladılar, budadılar. Oğuzhan budadı.
Elimiz yetmiş bana.
Elinden çok güzel iş geliyor. Bu üzümler kardeş, bu sene üzümü götüremez Yasin İstanbul'a.
Niye?
Çok üzüm olur.
Bu sene esnaf olur.
Daha yeni budadık ya.
Olsan bu da iyi oluyor.
Bu da. Tamam.
Oğuzhan'ın budadığında çok oluyor üzüm. He.
Üzüm çok oluyor, yaprağı da iyi oluyor.
Aynen. Geçen sene bizim orada nasıl vardı?
Başarılı bu işi.
Hadi ha onu kardeş.
Geçen sene sizin orada iyi üzüm oldu. Cıngıl cıngıl.
Çıngıl çıngıl değildi. İyi iyiydi. Kızıl üzümüydü bizimki. Kırmızı kırmızıydı.
Kızıl olduğundan kuvvetli değil.
He?
Kızıl üzüm olduğundan kuvvetli değil.
Şöyle bakamazsa İsmail iyi ya.
He. Şu üzüm hangisi? Demin baktığımız o iyi kuvvetliydi.
Olsan ayırdın mı şundan üzüm?
He.
Şu Oğuzhan'ın elinde iyi kuvvetli bak.
Olsan ayırdın mı şuradan?
Yok ayırmadım da ben size bulacağım. Dur.
Bak çubuk, şundan çubuk.
Ne o? Çubuk.
Atılanlardan.
Anneannem.
Vallahi bir sürü.
Çorabın mı ıslandı anneannem?
Eskiden çubuk iyiydi ya. Şundan iyiydi.
Eve gidince değişelim. Şimdi çıkarma, üşür ayakların.
Hangi çubuk kadar iyi diyor.
Zeynep çıkartma.
Üzümü iyiydi yani. Onu
Yusuf o torbayı al gel oğlum oradan.
Bunların hepsi iyi olur ya bu sene ya. Olmaz mı lan?
Torba uçmuş şeyimizin içine.
olmaz mı lan? <laughs>
Getir annem o çuvalı getir.
Ya be olmaz. <laughs> Amcam nereden kızacak?
Daha orada bir çuval daha var. Onlara şey dolduralım götürelim de.
Nereden bir yere koysam budamış da böyle etmiş bu sene buralarını.
Yo vallahi Oğuzhan daha yine adam itti buraları. Diye yıllardır yatar bura.
Geçen sene budanmadı bura.
Yo geçen sene budanmadı. Kim bu diyecek he?
Değil mi?
Babam bu diyemez o şey demez hani bilemez.
Usta bak bunu da şöyle mi alalım bak.
Babam da budar aslında öğrense var ya.
Tamam böyle kal.
Babam bilemez ki yazık o anlamaz.
Niye kız anlamış. Kolay bir şey.
Ne bileyim bunu her adam bu diyemez mi?
Boynuna ip bağlasak da bunları ne mi ki?
Bak boğumlar var ya.
Boyunda değil de şöyle yap.
Üç boğum mu koyuyor ki?
Şöyle bağlayacağım.
Kimine bak şöyle ikili olduğunda tek koyuyor, birine de iki koyuyor anladın mı bak.
Ne bileyim işte daha tek koymuş şurada da.
He.
Biz bilemezdik ya zor iş
Kimine
Normal şimdi
bunlar.
iki koyuyor, kimine üç koyuyor.
çıkamıyor ki o.
Ben anlamıyorum da. Bak bunlar tüm kesmiş.
He.
Ben.
Yukarıya kadar iyi vermiş şöyle bak hiç budak koymamış.
Ağaç yukarı gitsin diye orayı vermiş.
He ağaç yukarı gitsin diye. Şunlarını da babam devamlı yolar şunlarını.
Yaprağı da iyi olur mu usta bu sene?
Kendi çubuklarınınkini.
Ya bu sene değil de seneye iyi olacak.
Bu sene ne öyle değil?
Bu sene şöyle bir kendini toplasın. Seneye güzelce daha
Bayağı budanmadığından çabuk yaşlanıyor bağ.
Üzüm vermez mi bu sene?
bilir mi bilmiyorum. Biz asıl yaprağı
Bu bağ budama zamanı.
Ama az olur. Seneye çok olur. Çok saplanır.
daha zor.
Usta şunlar.
Daha önceden yapılsa daha iyi olur. Yersin.
Bunları ellemeyelim mi?
Bunları eleyeyim ya.
Bak onu tüketmemişler. Herhalde bunu şey etsinler. Kor atmışlar bunu bura.
He onu da yukarı bağlayacak ya şuraya.
Bak şöyle şu ince bak.
Bura bura.
Şunu şöyle şu tarafa al hele. Bak şurada bak. Şu şuraya
Ama benimkiler nereye gider ki?
Yusuf üstünüz
çal bak.
Yusuf orası ıslak ıslak Yusuf.
ıslanır.
Benim kim anne?
Hı.
Bir ben çekeyim sen.
Bir tarafa tam şöyle.
Annemin telefonlar çalıyor. Yeşillikler çok güzel görünüyor. Şurada da ağaç kesiyorlar arkadaşlar. Ben kameramı anneme vereyim sen çek diye. Ağaç kesimi yapıyorlar.
Bak bak usta şunları bir sahiplenelim.
Bir şey mi oldu ki acaba? Soğuk almış. Ardında çağlası yok bakın. Şöyle. Bizim asmacılar bu diyorlar. Biz de evde bulaşığı bir toparladık çıktık. Koyda hava çok güzel. Bakın bulutlara neyim var ya mükemmel. Çok seviyorum havayı ama bugün annem ille de gitme yarın gidiyor. Ben de bugün gideyim diyorum. Çoluğu çocuğu yıkayayım diyorum. Bir sürü iş var evde diyorum. Evde gerçi işim yok. Evimi temizleyip çıktım ama gene de gidesim var yani. Bu ne ki acaba ağaç üstünde kalmış? Armut mu ne? Yanmış herhalde bu ağaç. Gül de değil de armut herhalde bu. Aa, bu ağaç yanmış da kurumuş. Patlamış dibinden bir daha. Bakın.
Köye mont da getirmemiştik arkadaşlar. Donduk vallahi. Ben hava sıcak olacak diye hava durumuna baktım. 10 günlük hava durumuna. Hava durumunda şey gösteriyordu. 10 gün boyunca hep 25 derecenin üstü gösteriyordu. Ondan sonra birden hava durumu bir düştü. Anne şu ne ağacı? Bu ne? Armut. Ne oldu buna? Ne oldu bu ağaca? Niye ki? Armut burayı sevmiyormuş, buranın toprağını niyeyse.
Ya sen ağaç motorunu getirmişsin, o armut da tuttuydun.
Anne patlamış ama.
Ağaç motorunu bulamadım.
Patlamış.
Sen yine kes.
Anne patlamış ama.
Annem o patladığına bakma. Sen keserdi onu, patlaklar büyüyecek.
Ha şuradan.
Uçaktan mı kesildi?
Şuradan kesilecek diyor annem. Şu patlaklar büyüyecek diyor. He doğru, patlakların üstü kesilir.
Ağzının armuduyla.
Abim burada o yapıyor.
Bakın mı? Olsun baba ağaç motorunu.
Yusuf getir onu anne. Arkadaşlar biz dışarıdan geldik. Şöyle annemle ikimize kahve yapıp içeceğiz. Türk kahvesi. Boğazımız biraz yumuşasın. Gerçi boğazımda ağrı yok ama sesim kararık gibi oldu. Şöyle güzel bir sütten Türk kahvesi yapayım. Hepsini dökeyim ya. Ay. Zeynep'e şu günlük sütlerden kullanıyorum ben. Biliyorum yani siz de bilirsiniz de. Genellikle köyden götürüyoruz. Köyden olmadığı zaman da bunu kullanıyorum yani. Bunlar güzel oluyor. Şimdi sanırım dibek. Bu arada özlemişsin video çekmeyi. Vallahi kaç gündür çekmiyordum ya. Şöyle 1, 2, 3 tane atacağım. Çünkü fincanlar Türk kahvesi fincanı değil, şey fincanı. Normal şöyle Nescafe fincanı. Küçük fincan çabuk bitiyor diye bunu yapmak istedim. Bir de şöyle şeker atacağım. Annem çok şekerli seviyor. Ben çok bir şekerli içemiyorum da. Şöyle 2 tane atayım ya. Vallahi şekerli hiç bana göre değil gerçekten. Normalde çok severim. Çay falan şekersiz asla içemem ama bunu da sevmiyorum. Ne yapıyorsun Yusuf orada? Anneannene sor oğlum, ben anlamadım. Anneannene sorar mısın? Fişi falan dahil değildir, çekilidir. Bu arada sizlerin bayramı nasıl geçti, tatiliniz nasıl geçti? Tatilimiz çok fazlaydı. Bugün de bitiyor bakalım tatiller. Tatilimiz bitti. Herkes dönüyor. Babam da dün gitti arkadaşlar. Bayağı üzüldük. Bilmiyorum yani ne kadar da olsa insan üzülüyor. Çalışmaya gidiyor. Temelli değil hani geri gelinecek ama yine de insan üzülüyor. Yaş ilerledi. Yani vücudu yorgun. Bu yaştan sonra çalışması çok zorlanıyor. 50 yaşını geçti artık. Daha emeklisi falan yok. Emeklisi neyim olsa belki çalışmaz ama inşallah nasip kısmet. Onları yaptırmayı düşünüyor bakalım.
Yani en azından bir emekli olsa iyi olur yani. Kendilerine iyi olur. Çalışmaya gitmez. Dinlenir bu yaştan sonra gerçekten zor. Genç yaşta bile insanlar zorlanıyor. Onun yaş bayağı ilerledi. Vücudu yorgun. Yılların yorgunluğu. İnsan onlara üzülüyor yani. Bilmiyorum.
Anne, bardak versene.
Bardak al anneciğim. Şurada yıkadıklarımın içinde vardı. Kahvemizi yapıyoruz. Yusuf oradaki şeyin şekerlikten getirsene, lokum vardı. Şunun diplerine koyalım. Bu aralar aşırı canım şeker istiyor.
Lokum iki tane.
Çok şeker yiyorum. İki tane kahve yapıyorum zaten. Sürekli şekerli yiyorum arkadaşlar. Ondan sonra şeker yedikten sonra bir uyku geliyor.
Ben de suyumu içeyim.
Ama yemesem canım istiyor. Yesem şekerle uyku getiriyor. Bilmiyorum vallahi niye böyle olduk. Getir tamam mı? Herhalde bitirdi baban gel. Onlar yandan geldik biz de bir çıkalım dolanalım dedik. Anca bitirdiler asmayı, budamayı. Geçen sene hiç budanmamış çünkü. Bayağı birkaç senedir budanacakmış. Bu sene çok şeydi yani karma karışıktı. Artık o sene hallediyor şimdi. Hadi getir. Sizlerle sohbet etmeyi özlemişim vallahi. Kaç gündür video çekmeyince böyle oluyor. Dökme annem tozlarını. Teşekkür ettim bebeğim. Lokumlarımız. Yine şekerleyeceğiz. Şimdi yine uyku gelecek. Gözümüze bastıracak. Şu küçük gözde de bir türlü bir şey kaynamıyor. Kahvemizi içerken görüşelim o zaman canlarım. Sizi daha fazla tutmayayım. Bu bir kaynasın. Ondan sonra görüşürüz. Şöyle kahvelerimizi yaptık bol köpüklüsünden. Annemle birlikte kahve keyfi yapıyoruz. Hayır hayır, ben sana verip yedireceğim, bekle. Isır bir tane küçük, geri ver bana. Zeyno Hanım. Buyurunuz efendim.
Enişte. Enişte gidiyor, orayı doğru öyle.